Mucizevi Uğur Böceği ve karakterlerinin kafalarının içinden ne çıkacak acaba? Hadi gelin ve birlikte bakalım. İlk olarak Mucizevi Uğur Böceği'nden başlıyoruz. Hemen kafasını açalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Aa, yeşil bir toy box çıktı. Hemen açıyorum yeşil toy box'umu. Acaba içinden hangi renk kutu çıkacak? Çok merak ediyorum. Ama bir de içinden çıkacak oyuncaklar da var. Ay bunu da merak ediyorum. Hmm, içinden mavi renkli, üstünde Maggie ve Toy Boy olan bir kutu çıktı. Hemen açıyorum. Acaba ne çıkacak içinden? Aa, çok farklı bir şey çıktı arkadaşlar. Bu bir baskı. Bize mavi olan çıktı. Hemen arkasını döndürüyorum. Bunu hem mühür olarak hem de kolye olarak kullanabiliyoruz. Hemen şu beyaz kağıdın arkasında deneyelim. Mühür olarak kullanabiliyor muyuz diye. Hmm. Açması biraz zor oldu arkadaşlar. Bakın şöyle bir hmm, şey çıktı. Kolye olarak kullanabileceğimiz bir uç ve baskı. Baskının üstünde Toy Boy var arkadaşlar. Hemen bastım ve kaldırdım. Toy Boy'un izi çıktı. Oyuncağımız çok güzel. Sırada kara kedi var arkadaşlar. Hemen alıyorum kara kediyi. Bakalım içinden hangi renk kutu çıkacak? Aa, kırmızı renkli bir kutu çıktı. Toy box kutusu. Bakalım iç rengi ne olacak kutunun? Hemen açıyorum. Hmm, sarı bir kutu çıktı içinden arkadaşlar. Hemen açayım bu kutuyu. Önünde Mando ve Toyla var. Ay çok merak ettim. İçinde nasıl bir şey çıkacak? Aa, bu çok değişik bir oyuncağa benziyor. Bakalım hemen neymiş bu? Şu gördüğünüz oyuncak çıktı bize arkadaşlar. Yeşil bir jet. Hemen oyuncağı yapalım. Bu bir cetvel oluyormuş arkadaşlar sonunda. Şurada gördüğünüz gibi bunu buraya koyuyoruz. Bu hem uçak hem cetvel oluyormuş arkadaşlar. Uçağımız böyle oldu arkadaşlar. Beğendiniz mi bakalım? Hadi görüşürüz uçak. Sıra Rina Ruj'da. Rina Ruj'u hemen alıyorum. Acaba içinden hangi renk kutu çıkacak? Mavi. Mavi bir toy box çıktı. Hemen kutuyu açıyorum. İçindeki kutunun hangi renk olacak çok merak ediyorum yine. Hemen açtım. Yine sarı bir kutumuz çıktı. Acaba içindeki oyuncak nasıl olacak? Yine önünde Mando ve Toy Boy çıktı. Hemen açıyorum.
Aa, çok farklı bir şeye benziyor arkadaşlar. Bu da nedir? Bu penguen. Bu penguen çıktı arkadaşlar. Hemen e, çıkartıyorum. Bakalım hangisiymiş bu? Bu, bu gördüğünüz bizim oyuncağımız. Şurada görüldüğü gibi yapılıyor. Hemen yapıyorum. Yapışkanımı aldım. İçine yapıştırdım. Ve bunu da buraya doğru bastırıyorum. Ve oyun oynanıyormuş bunun arkadaşlar. Buraya oynatabiliyormuşuz. Hmm, nasıl takılıyor bu? Şöyle. Tamam. Şöyle takıyorsunuz arkadaşlar ve çeviriyorsunuz. Hangi el gelirse o eli işaret ediyorsunuz. Çok tatlı bir oyuncak. Minik penguenimiz. Sırada acaba kim var? Yoksa kara kedi mi? Mucizevi Uğur Böceği.
No, no.
Runa Ruj. Tabii ki de Queen Bee. Sırada Queen Bee var. Hemen Queen Bee'yi alıyorum. Acaba içinden hangi renk kutu çıkacak? Çok merak ediyorum. Hemen açıyorum. Hmm, pembe bir toy box. En tatlı renkli olanı pembe. Hemen kutumu açıyorum. Acaba içinde hangi renk kutu çıkacak diyecektim ki yine pembe çıktı arkadaşlar. Önünde Roti ve Toy Boy var. Roti robot bir uzaylı. Hemen açıyorum. Gel bakalım buraya. Hmm, bu da nedir arkadaşlar? Burada bir sürü parça çıktı. Bir sürü. Ee, acaba hangisi bizim oyuncağımız diyecektim ki bu bizim oyuncağımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü parçaları birleştireceğiz ve balık yapacağız. Hemen yapalım o zaman. Şu parçayı şöyle birleştiriyoruz. Biraz zor olacak galiba. Taktık. Sonra bu balığımızın kuyruğu. Bunu da buraya taktık. Sonra şu ortaya da bunu koyuyoruz. Ve arkadaşlar bu böyle açılıyor. Gördüğünüz gibi balığımız. Böyle yaptığınız zaman da fırlıyor. Ama evet fırladı. Evet arkadaşlar, Mucizevi Uğur Böceği ve karakterlerinin kafalarından değişik değişik oyuncaklar çıktı. Sizin en beğendiğiniz hangisiydi? Mucizevi Uğur Böceği'nin kimi? Kara Kedi'nin kimi? Rina Roj'un kimi? Yoksa Queen Bee'nin kimi? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni bölümlerimizi kaçırmamak için zil tuşuna basıp abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.